Bana ve sanatıma değer veren, beni şu anda izleyen herkese merhaba. Bugün önemli bir video kaydına başlıyorum. Çünkü önemli neden? Diğerki videolarda yağlı boya ve ipi nasıl yapıştırıyorum, bir manzarayı nasıl tamamlıyorum, sırasına göre birden yediye kadar hiç e, her saniyesini çekip bir resim yaptım. Ama bu sefer öyle bir şey yapmayı düşünüyorum ki ders gibi, ama ders derken ben öğretmen değilim. Resim dersi de almadım. Öğretmen olmadığım için ders veriyorum değil. Sadece görme engelli olarak görselliğe dayanan sanatı nasıl yapıyorum, nasıl başladım, başlangıç nasıl oldu size göstermek ve görme engelli arkadaşlarımıza bir ricam var. Eğer mümkünse tabii bu videolarımı izlerler ise benim yaptığım gibi onlar da, yani gören birini yanına alıp e, par-, tabii ki çizgiler parmağının görebileceği şekilde olacak, bir yumuşak bir şeylerin e, üzerinde çizecek falan. Onu da tabii biliyorsunuz, söylüyorum her zaman. Yani biz de yapabiliriz. İnsan ne durumda olursa olsun her şey yapar. Ben e, görmeden bu sanatı, görselliğe dayanan sanatı yapabilmişsem aynı beyin herkeste var. İnsan istemesi lazım, azmetmesi lazım ve ben bunu yapacağım demesi lazım. Beni takip ederlerse görme engelli arkadaşlarımız, yaş önemli değil, e, her yaşta bu öğrenilebilir. E, beni takip ederlerse küçük şeylerden, yani küçük bir çiçek, bir yaprak, bir e, yelkenli falan, böyle ufak şeyler. Çünkü yaptığım şey bir görmezin yaptığın şeklin tümünü algılayabilmesi için iki avucunun içinde olması lazım şekil. Onun için küçük şeylerden, ben çünkü küçük şeylerden başladım. Yani basit şeylerden başladım. Öyle zannediyorum ki beni takip eder de e, Bir gören yanında yardım alırsa e, nasıl çiziyorum, nasıl boyuyorum, her görmezin yapabileceği bir şeydir. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi videoma başlayacağım ama geçen diğer videolarda bir biraz böyle şey çalmıştım öyle. Çünkü ben e, notam yok, bir bilgim yok, bir şeyim yok. Yani ben e, kalkıp da e, müziği biliyormuşum gibi <laughs> havalar böyle hiç hoşuma gitmeyen şeydir. İlla ki bir parça daha çal falan filan, böyle ufak da olsa falan filan dediler de. Yani onu hani istek istiyorlar diye yapacağım ama esasında kendime güvenemiyorum da rezil de edebilirim kendimi. <laughs> Bakalım edeceğim mi? Ee, şeyi şimdi şu görüntüyü bu tarafa alayım biraz. Öyle zannediyorum ki şuraya koyarsam ee, şey herhalde bakayım kameraya, nerede elim? Heh. Şey zannetmiyorum. Yani Orku görüyor musunuz? Beni görüyor musunuz? Onu bilemeyeceğim şimdi. Çünkü herhangi bir işaret yok. Koyduğum yerde bir işaret yok. Şimdi dur bakalım becerebilecek miyim? Yani başarabilecek miyim? Daha doğrusu şöyle döneyim. Kusura bakmayın, arkamı döndüm ama minibüste gidiyormuşuz gibi olduk. Şimdi bir dakika bakalım. Şimdi başlayacağız. Ritmimizi arayalım, düğmemizi. Heh, şurası. Tamam. Ses bakalım nere, neresin? Tamam. Şey gibi, araba kornası gibi.
Bu kadar yeter ya. Aa, şimdi başaramayacağım falan, bozacağım, rezil olacağım kardeşim ya. Bu kadar yeter. Hı. Tamam, onu da yapmış oldum yani. Hay. Şimdi evet, aynı yere sizi biraz şöyle başınızı döndüreyim. Nerede yerimiz? Ha, şuraya getireceğiz denk. Heh. Evet. Şimdi siyah kalemimiz ama sizi şöyle yapmak zorundayım. Kağıdımı görmeniz için. Şöyle şu kadar. Fazla da gelirse yıkılıyor üstüme bu. Dur yıkılma. Heh. Şöyle dur bakayım. Heh. Tamam. Kameramızı da şöyle sallanmasın aşağı fazla. Hmm. Şimdi öyle zannediyorum ki burayı görüyorsunuz. Kağıtlarımız şurada. Bir tane kağıt alalım. Bir tane kağıt alalım. İki tane geldi ya. Bir tane alacağız. Heh. Kağıdımızı takıyoruz. Biliyorsunuz ee, bu benim özel bir lastiğim tabii. Bunu her zaman söylüyorum. Yani yeni izleyenler için tabii bir e, hatırlatma olsun diye. Bunun üstünde tırnağımla bile çizsem ben çizgiyi görüyorum ama e, tabii kamera görmeyecek, siz izleyemeyeceksiniz. Onun için de e, boyalı kalemle yapmak zorunda kalıyorum. Kalemi kaybı, he, buldum. Evet, burada boyalarımız dizili. Bakın, burada boyalarımız dizili. İnşallah görüyorsunuz elimle. Ben benim çocuğuma e, şeyden aman WhatsApp'tan gösterdim de tamam baba görünüyor falan dedi ama neyse, siz onun dediğine tabii ki güveniyorum. Şimdi şu ilk baştaki siyah, bu sarı, bu kahverengi, bu kırmızı, bu mavi, hop oynama, bu yeşil, bu da kavun içi. Şimdi burada bunlar dizili. Bunlar burada dizili ve başkası karıştırmaz ise ben her istediğim rengi alır boyarım. Şimdi ne yapıyoruz? Hayal gücünü, yani bir görmezin hayal gücünü kullanması için e, elleriyle kabartma şekilleri elleyip görene bu nedir, ha, nasıl durur, ismi nedir, hangi renktedir sormak zorunda. Sormadığı zaman, önüne getirildiği zaman bir şey anlamaz. Bu ne olduğunu bilmez. Tabii ki görenden bir şey, bilgi alacak. Şimdi mesela küçük bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Diyelim ki küçük bir çiçek yapacağız ama basit bir şekil başlayacağız. Yani detaylı şey falan o imkansız. Eğer beni takip edip ben de yapmak istiyorum diyen varsa ekran başına.
Yani ben de konuşuyorum böyle ama beni herhalde göremiyorsunuz. Şimdi çevirdik ya bu tarafa. Neyse, ben görüyorsunuz zannettim, şimdi aklıma geldi. Evet, şimdi bir yuvarlak çiziyoruz. Yuvarlak çiziyoruz. Bakın yuvarlağı gördünüz. Uçuca geldi. Biraz yukarı, biraz aşağıya gelmedi. Demek ki daire çizmeyi ustalaşmışım. Şimdi kendimi methedeceğim ya. He, evet. Ya öğretmen değilim yani, ben öğretirim ama öğretmen değilim. Sadece bir görmezin nasıl başarabiliyor bunu gösterebilirim ve siz de yapabilirsiniz diye tavsiye edebilirim. Siz de yaparsınız inşallah izleyerek. Şimdi şurada neden böyle yaptım? E, basitleştirmek için birbirine yaklaştırabilirdim, daha ince yapabilirdim falan falan ama bu basit olarak ilk başlangıç işte bir görmezin. Şimdi şuradan bir tane sap. Bu, bu sapı düz çekiyorum. E, bunu kavisli de çekebilirdim, şöyle de çekebilirdim, böyle de çekebilirdim. Yani sap böyle dümdüz durmaz. Bu çiçek de her zaman yüzü sana doğru durmaz. Yukarıya doğru döner, sağa doğru döner, sola doğru döner, aşağı eğik olur falan. Ama burada şimdi bana doğru dönmüşünü yapıyoruz. Evet, bir tane sap çizdik, düz çizdik. Çünkü basit yapacağımız için. Evet, bir şey yaptık. E, yaprak yaptık. Tabii bu tarafa da bir yaprak daha yapalım. Dur şimdi. Bir yaprak da buraya yaptık. Evet, yapraklarımız tamam. Bu yaprakların da çizgisi var. Yani ortadan bir çizgi ve şöyle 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 e, damarları var. Bu birbirine e, bağlantı çizgiler var bu yapraklarda. Ama o kadar detayını falan tabii yapmıyoruz şu anda. Şimdi boyayacağız. Kuru kalemle başlıyoruz. Çünkü ben öğrenirken kuru kalemle başladım. Şimdi bir pembe alacağız. Pembe en sondakiydi zaten. Bu kolay. Pembe en sonda. Dur, öbürlerini bozmadan alalım bunu. Pembeyi aldık. Şimdi elimle görüyorum. Elimle görüyorum burayı. Hiç görmek, bakmak gerekmeyen bir şey. Yalnız burada önemli olan bu çizgiyi takip edip e, şey yapmamak. Yani taşırmamak. Evet, bakın böyle. Şimdi görme engelli arkadaşlarımız eğer izleyen olursa e, bu kuru kalem biraz zordur boyamak. Çünkü böyle böyle yapıyorum şu hareketleri. Arada boşluklar kalabilir. Yani tüm olarak e, kapatamaz. Onun için böyle sık sağ sol ve yavaş gidişlerle yapması lazım. Yani sık olarak e, bir sanki böyle e, hızlı bir e, tempoda şöyle bak, şöyle tempo hızlı.
Ama dikkatli bir şekilde sol elini çekersen bitti olay. Çünkü sol parmaklar görüyor. Bu elimi koymadan bunu çalıştırmam imkanı yok. Koyuyorum elimi. Başlıyorum şimdi gene ta-, şey, takip ederek boyamaya. Evet. Şimdi bunu e, boyadık. Boyadık. Evet. Yani tahminime göre e, kalmış olabilir mi? Ama neyse, ben bayağı bir e, detaylı geçiyorum tekrar tekrar da e, boyanmıştır. Şöyle bir de parmağımı şöyle yapayım da yayılsın bari. Heh. Tamam. Şimdi bunu yerine koymam lazım ki bir dahaki sefer kullandığımda e, hemen bulabileyim. Evet. Şimdi siyah, sarı, e, kahverengi, kırmızı, korkuyorum da şey <laughs> şaşıracağım diye. Şu mavi, şu yeşil. Yeşil hemen pembenin zaten yanında. Yanlış almadım mı? Gene kontrol edeyim. Evet. Şimdi yeşil aldım. Ucuna, ucuna da baktık. Yeşille yaprağı boyayacağız. Yani yaprağı buldum. Evet, yaprağı buldum. Şimdi başlıyorum boyamaya. İşte bu kuru boyada bunun şimdi sen çizgilerini e, yap. E bir de böyle boyuyorsun. Yani şey göstermek çok zor. E, o damarları falan göstermek zor. Ama akrilik boyada kolay. Akrilik boyada boyalar birbirinin üstüne boyadığın zaman diğer alttaki boyayı kapatıyor. Onun için çok kolay boyamak. E zaten fırçayla boyama imkanım yok tabii ki. Parmaklarımla boyamam lazım. Aynı böyle takip ederek çizgiyi boyamam lazım. Şimdi bu taraftaki yere geçtik. Boyuyoruz. Evet, şöyle boyuyoruz. Yeşille yapıyoruz. Tabii kalemler karışmadıydı da yeşili aldıysam doğru mu aldım? Yeşil yapıyorum da karışmışsa ne renk yapıyorum bilmiyorum. Efendime söyleyeyim. Boyuyorum böyle. Şöyle bir de konuşuyorum böyle boyarken. Ondan sonra şöyle, şöyle, şöyle. Evet, fazla vakit şey yapmayayım. Hani şey olmasın. Evet. Şimdi bunu boyadık. Bakın bu akrilik boyada diyelim ki e, bu şeyi boyayacağım. Tabanı boyayacağım.
Alttaki boya üstteki boyayı kuruduktan sonra vurduğum zaman başka bir boyayı alttakini kapattığı için ben bu resmi, yani şimdi tuvale mesela böyle çizgi yapamam. E, ne yapıyorum? Yorgan ipini yapıştırıyorum bu şekilde. Yorgan ipini yapıştırıyorum. Kuruyor. Ondan sonra tabanını mavi yapacağım ya. Hiç burası boyanmış boyanmış hiç önemli değil. Böyle elimle sıvazlıyorum maviyi. Bütün boyuyorum. Şimdi bu maviyi boyadığım için akrilikle diğer boyayı da buraya işte göbeği işte de şey yaptık, pembe yaptık. Şurası mesela. Burayı pembe yaptık. Şuraları da beyaz yapacağım. Çünkü ama şu aralar var. Bu aralar mavi olması lazım. Eğer komple mavi boyamasaydım bu araları tekrardan böyle parmağını sokup da boyamak ooo, çok zor. Bulaştırırsın, e, tam boyadım mı boyamadım mı problem. Onun için komple mavi yaparsın. Üstüne de e, bunu iple parmağım anladığına göre alttaki boyayı da diğer boyayı vurduğum zaman kapattığına göre her rengi yapabilirsin. Şimdi mesela az bir şey yapalım. Şu gene böyle vakit şey olmasın. Yani bunu şimdi mesela boyanmış olsaydı diğer boyaları yapacaktım. Taban zaten görünecekti. Bakın mesela şöyle yaptım. Şöyle. Mesela şuradan da şöyle gelelim. Dur azıcık daha gelelim şöyle. Şöyle yapalım. Efendime söyleyeyim. Şöyle. Ay, beni izliyorsunuz ya, ne kadar hoşuma gidiyor. İnşallah üyelerim artar ya. Vallahi çok mutlu oluyorum. E, bir de inşallah faydalı olurum. Yani e, başkalarına da bir ne bileyim ben güç veririm. Ya biz de bir şeyler yaparız. Ya inanın ya, çöp adam çizemeyen insanlar da olabiliyor. Ya onlar da bana baksınlar ya onlar. Yani şimdi bir lokma boyadım burada. Yani tabanı böyle boyuyorum. Ya aynı şekilde devam etsem bütün bu kısmı tabanı boyamış olurum ama kuru kalemle çok zor. Ee, onun için bir gö- göstermek için o kadar yaptım. Evet, şimdi maviyi, ay yeşildi bu. Değil mi? Yeşildi tabii. Yeşil miydi mavi miydi ya? Karıştırdım bak şimdi. Şimdi gören olmadığı için bu zor. Bunu ben buraya koyayım. Artık buraları yeşil de yapmışsam <laughs> kusura bakmayın. Çünkü burada kalemi karıştırmamam lazım. Eğer yeşili boyadım, mavi aldım mı ya? He?
Aldıysam zaten o zaman şu, şu yeri burası olması lazım bunun. Şurası olması lazım. Siyah, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi olmasın, yeşil. Eğer karıştırdıysam kusura bakmayın. O, o kadar olur artık. Onu siz burayı yeşil yaptıysam mavi boyamışım gibi görün. <laughs> Şimdi bu bittikten sonra yani basit bir şeyden e, yapabilir arkadaşlarımız. Şimdi çevirelim böyle. Efendime söyleyeyim. Şöyle koyalım. Evet. Hakikaten şey size anlatayım derken mavi mi aldım, yeşil miydi, yeşillen mi yaptım? Vallahi billahi bilmiyorum. <laughs> Şimdi size şöyle şunları şuraya alacağım da. Evet. Şunlar neymiş? Burada kartonlar şeyler. Şunları da şuraya alayım. Heh. Şimdi size yaptığım eserlerin böyle kartpostal şeklinde olanları falan. Evet. Birincisi bu. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir gösterelim size. Şimdi ikincisini alıyorum. Bunlar benim e, yani e, tam olarak senesini bilemeyeceğim ama e, yirmi sene evveli olan da var. on beş sene evvel yaptığım da var. Zaten e, satılan oldu da hangisi elimde var bilemiyorum. Bir tane balık vardı falan, onu sattım biliyorum. E, bir de köylü kızım var. O köylü kızını zaten o temelli kalsın istiyorum. Pek onu satmak şey istemiyorum. Şimdi şu mesela. E, bunların şimdi hani şu resim bu resim işte şunu şöyle yaptım bunu yaptım anlatmama imkan şey imkan yok. Çünkü hani ben bilmiyorum şu anda hangi resmi gösterdiğimi size. Ama evvelden böyle ayarladım. Şimdi benim oğlum yardımcı oldu. Nasıl düz tutacağım filan hepsini o bana söyledi. Ona göre ayarlı size gösteriyorum işte. Şimdi inşallah kitap, kitap var bir tane, onu onu ters göstermem inşallah. Onu biraz şey yapamadım ama dur bakalım. Şimdi şuradan başlayacağım bunu. Evet dur. Şuradan başlayacağım şöyle. Ee, bir buradan mı başlasam buradan mı ya? He? Şuradan başlayayım ya. Şöyle başlayayım. Şimdi şuradan bir tane yaprak alıyoruz. Bunlar da şimdi açılmıyor ki arkadaş ya. Nasıl göstereceğim? Şöyle. Biliyorum şimdi artık buradan siz böyle bakın. Şimdi bir tane tuttum. Açıyorum. Evet.
Fazla uzun olmasın video diye. Çünkü şey olunca videoyu da uzun zaman olunca da şey yapmıyorlar. Seyretmiyor kimse de. Ama önemli değil ki ya. Ee, ne yapayım yani şimdi? Evet böyle. Vallahi ne ne resimdir bilmiyorum ha. Gösteriyorum size de. Ya bu. Bir de bakmışın yanlış bir kitap gösteriyorum. <laughs> Artık şansınıza. Yok canım yok. Ne gösterdim biliyorum. Şaka yapıyorum. Evet böyle gösteriyorum. Bilmiyorum sallanıyor mallanıyor ama artık idare edin ya. Yaprağı yakalayamıyorum tek tek. Heh, şöyle. Zor böyle göstermek. Yer, yerde olsa yan göreceğiniz. O da olmayacak. Evet. Şöyle. Ee, gösteriyorum. Evet. Bunlar hep e, eskiden yapılan eski eserler. Gösteriyorum böyle. Bu biraz renkli video oldu. İyi oldu bu, iyi oldu. Renkli renkli. Bak neler yapmış bu adam. Hoppa, size gösteriyorum böyle. Ha, az kaldı. Ama zannediyorum ki bu seyrederken bıkmıyorsunuz. Ben farkındayım. Çünkü merak ediyorsunuz. Ay diğer sayfada ne var? Ondan sonra böyle. Ondan sonra merhaba. İşte bu. Evet, size eserlerimi de gösterdim. Bundan sonraki videolarda biraz e, ya hep şey yapamıyorum. Eğitici olacak diyorum. Yani görme engelliler için faydalı olacağını zannediyorum. Ee, İzlemenizi tabii ki e, sevinirim izlerseniz. Çok mutlu olurum. Abone olmayı zaten hiç unutmuyorsunuz biliyorum. Hakikaten kim destek olduysa e, harika oldu. Kim yaptıysa bu desteği çok teşekkür ediyorum. Çünkü dünden bu yana hakikaten otuz tane abonem oldu. Devam ediyor. Haydi gayret, bine yaklaşıyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.